Size merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie'lerimizle üzümlü tatlı çekiyoruz ve ben de bu videoyu beğeneceğime inanıyorum. Hadi hemen başlayalım. Biz bir armut alalım kızıma. Tabii. Bak. Buyurun. Teşekkürler, rica ederim. Bak. Biz bir de köfte alalım. Alalım. Aa, siz yeni mi geldiniz? Evet, yeni geldim. Tabii şuraya oturun ne olur. Hemen köftenizi yapıyorum. Teşekkürler. Bu bitti tabii. Biz bir mısır alalım. Tabii. Hemen geliyor. Bizim salatamız bitti. Biz kalkıyoruz. Tabii kalkın, görüşürüz. Görüşürüz.
Buyurun. Teşekkürler. Ay ben de gideyim. Aa, siz yeni mi geldiniz? Evet, ben istemiştim bunu. Tabii. Böyle. Da, da, da. Buyurun. Ben kalkıyorum. Tabii. Bir de armutumuzu içeri çıkalım. Tabii. Merhaba, ben tavuk istiyorum. İşten geldim. Çok susadım. Tabii hemen suyunuz geliyor. Buyurun. Tamam yeter Kaan'cığım. Üzümlü tatlımızdan kim ister? Üzümlü tatlımızdan kim ister? Ben alayım. Tamam hemen koyuyoruz. Teşekkürler Kaan'cığım. Birazcık daha ne olur? Durun. Şöyle koyalım. Buyurun bu sıra yapabilirsiniz. Şu tarafa geçin ne olur Kaan Bey. Şefim! Çay! Çay! Ben suyumu içtim. Çay istiyorum. Tamam hemen çay demleniyor.
Kral, Kraliçe Efendimiz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben bir üzümlü tatlınız kaldı mı? Ay özür dileriz kalmadı. Bir daha yapalım mı? Olur. Ben gideyim, ben doydum. Tamam. Bir daha yapayım durun. Taze bir tane daha üzümüm kalmıştı. Gidin ben hemen yapayım. Siz ne olur. Ne olur şuraya oturun. Ne olur. Ne